Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Eylül, yirmi altı yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Fotoğrafçılık ve kameramanlık mezunuyum. Ee, ama mesleğimi yapmıyorum. Hepinizin bildiği ve büyük ihtimalle sevdiği bir kahve firmasında çalışıyorum. Orada çalışmak da çok keyifli aslında. Ee, ne zamandır bir YouTube izleyicisiyim aslında hepiniz gibi. Ee, çok aklımda video çekme fikri vardı. O yüzden kendimi burada buldum. Ama e, ilk video olarak da ne atsam ilginizi çeker ya da hoşunuza gider kestiremedim aslında. Kafamda bir sürü fikir var. Çünkü kanalı sadece bir makyaj kanalı ya da sadece bir oyun kanalı, bir film eleştiri kanalı gibi kullanmak istemiyorum. Böyle her şey olsun istiyorum kanalda. O yüzden de ilk videoyu hiçbir şekilde kafamda belirleyemedim. Düşündüm, dedim ki kendimi tanıttığım kısa bir video yükleyeyim. Belki birilerine ulaşabilirim. Birilerine ulaştıktan sonra bir şekilde yorumlarda vesaire iletişim kurabilirsek belki sizin de önerilerinizle ilk videoyu şekillendirebilirim diye düşündüm. O yüzden de karşınızdayım aslında şu an. Eğer bu video karşınıza geldiyse, bir şekilde bir elektrik tutturabildiysek ya da bu kız ne yapacak acaba ya diye bir merak uyandırabildiysem bana öneri olarak yorum yazarsanız dikkate alırım. Ona göre bir şeyler şekillendiririm. E, çünkü hem kitap önerileri olsun istiyorum, filmler hakkında konuşalım istiyorum, diziler hakkında konuşalım istiyorum. Ara ara makyaj yapalım istiyorum. Makyaj <laughs> koleksiyonumu görün istiyorum. Belki öneriler yapmak istiyorum. Yani bir sürü şey yapmak istiyorum. Bu da belli bir konsepte uymuyor. Her telden çalan bir kanal gibi oluyor. O tarz kanalların da biliyorsunuz ki tutunma oranı da düşük. Birilerine ulaşma ihtimali de düşük. O yüzden giriş videosunun biraz daha dikkat çekici olması gerektiğini düşünmekteyim. O yüzden çekemedim bir türlü videoyu. Böyle bir video çekerek sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Ee, umarım hoşunuza gider. Umarım benimle tanışmak istersiniz. Bir şeyler paylaşabiliriz. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ben de böylece aa birileri beni izliyor fark edip biraz daha gaza gelip videolar çekebilirim belki. Ben kendi adıma tanıştığımıza çok sevindim. Hoş geldiniz. Umarım en kısa zamanda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.